Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, malumunuz haftaya yılbaşı, salı akşamı yılbaşı kutlayacaklar. Çarşamba günü de bizim mübarek Recep ayın biri, yani 3 aylar başlıyor. Ve bu Recep ayı Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Celle Celaluhu 12 ayın bulunduğunu ve bu 12 aydan 4 ayında haram ayı olduğunu bizlere bildiriyor. Peki hangisidir bu 4 tane? Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Değerli kardeşlerim, haram deyince tabii ki hani aklımıza ne geliyor? İşte içki haramdır, kumar haramdır. Yani böyle haramdan kasıt yani bu ayda bu ayın muhterem olmasını Allah-u Teala bizlere bildiriyor. Yani bu ay muhterem bir aydır, değerli bir aydır. Ve bunun kıymetini bilmemiz için Allah-u Teala rahmetin tecellisiyle bizlere böyle bir rahmetini sunuyor. Nasıl ki AVM'lerde, alışverişlerde ne yapıyorlar? İşte filan gün indirim günüdür. Alışveriş yapanlar için işte indirim vardır diye ne yapar? Bu AVM'lerde reklam yaparlar. Filan gününü indirim günü diye. İnsanlar da ne yapar? Eşine, dostuna, sevdiklerine haber verir. İşte filan AVM'de filan gün indirim vardır. Hadi gidelim. Bakın böyle bir gün belirlerler. Şimdi tabii ki nasıl alışverişlerde böyle günleri, indirim günleri belirliyorlarsa bu da onun gibi Allah-u Teala Celle Celaluhu bu ayı bizlere bildirmiş ki gelelim, derdimiz var ise, hastamız var ise, sıkıntımız var ise Rabbimizle dertleşelim, Rabbimize arz edelim ve bu ayda Allah-u Teala Celle Celaluhu bizlere her zaman tabii ki rahmetini indiriyor. Belki bu ayda inşallah daha fazla bizlere rahmetini indirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Diyor ki 5 gece vardır ki bu gecelerde dualar geri çevrilmez. Bu dualar kabul edilir. Birincisi Recep ayının ilk cuma gecesi, ikincisi Şaban ayının 15. gecesi, üçüncü Ramazan bayramının gecesi, dördüncü Kurban bayramının geceleri ve beşincisi de Her cumanın gecesi. Beşincisi de her cumanın gecesi. Değerli kardeşlerim, şimdi tabi bazıları mesela fitne, fesat koyuyorlar. Ne yapıyorlar? İşte efendim regaib var mıdır, kandil var mıdır, böyle bir gece var mıdır diye sahabeler kutlamış mı? Sahabelerin böyle şeye ihtiyacı yok. Çünkü onlar sürekli bizim gibi değiller. Onlar yani böyle güçlerinin yettiği kadar kendilerini İslam'a adamışlar. Hayatlarını, her şeylerini maddi manevi İslam'a adamışlar ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmamışlar. Ve İslam dinini de doya doya yaşamışlar. Yani bugün sahabelerle kendimizi asla kıyaslayamayız. Kıyasladığım zaman da bizler daha böyle şey oluruz, yani kötü oluruz. Neden? Çünkü onların gafleti %3, %5 ise bizdeki gaflet nedir? %90, %99, yani aramızda bu kadar uçurum var. Onun için bazı ehl-i sünnet ulemaları ne diyor? Diyor ki eğer sahabeler bugün kalksa gelse, halimizi, yaşantımızı görse bize kafir derdi, yani bize Müslüman demezdi. Ve biz de onları görseydik onlara deli derdik. Onların haline, tavrına. Neden bize kafir derlerdi? Çünkü gerçekten de yani aşırı bir derece gafletteyiz. Değerli kardeşlerim, yani öyle örfümüze, kültürümüze, öyle adetler sinmiş ki yani İslam'la hiç alakası yok. Ya Yahudiden gelme, ya Hristiyanlardan gelme, ya Ermenilerden gelme, böyle ya Mecusilerden gelme. Hayatımız hep örfümüz, kültürümüz, yani nereden baksan yani İslam'la fazla alakası olmayan şeylerle dolu. Bugün Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Celle Celaluhu ne buyuruyor? Diyor ki eğer örnek almak istiyorsanız benim Resulümde sizin için en güzel örnekler vardır diyor. Yani bize yol gösteriyor. Demek ki ben bugün kimi örnek almam lazım kendime? Hristiyanları değil, Yahudileri değil, işte efendim Noel'i kutlayanlar değil, Ermenileri değil. Benim için en önemli olan nedir örneklik konusunda? Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve ben de onu kendime tabii ki örnek alacağım. Ha, isteyen alır, isteyen almaz. O ayrı bir söz konusu. Ama nedense işte bakıyorsun İslam çatısı altında kendilerini Müslüman diye tanıtıp böyle İslam'a fitne, fesat koyanlar Şu anda olduğu gibi daha da olacak yani çoğalacak bu. Bugün diyelim ki 3 tane 5 tanedir, yarın bu 30-40 tane olacak, daha da çoğalacak. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. Yani önce biz kendimize kimi örnek ediniyoruz ona bakacağız. Sahabeler işte şu anda gelse baksa ki yani bütün hayatımızın içindeki o örfler, o kültürler yani İslam'la hiç de alakası olmayan örf ve kültürler var. Bu haftaya mesela yılbaşı geliyor, değil mi? Miladi takvimin yılbaşısı ve o gece göreceksin ki yani belki Müslümanım diyen birçok kardeşlerimiz kafirlerden, Hristiyanlardan daha fazla o geceyi kutlayacaklar. Şu anda bile esnaflar camlarını Noel'e göre hazırladı. Ondan sonra evlerde ağaçlar süslenmeye başladı. Yani bunu yapan kimdir? Bunu yapan Müslümanım diyenler yapıyor. Ama bu Noel kültürü, örfü bizim dinimizde yok ya. Madem ki ben Müslümansam, öyleyse ben kendi dinimi araştırmam lazım. Ve bunu dini de nerede örnek olmak için Peygamber Efendimiz'i araştıracağım. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere 3 ayların yani bu Recep ayına dair birçok hadisleri vardır. Ondan sonra duaların kabul edildiği ilk gece Regaib kandili. Orada regaib demek rağbet etmek yani. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Celle Celaluhu buyuruyor ve sabikun sabikun uleykel mukarrabun. Benim mukarrebun kullarım vardır ki onlar böyle hep bir hayırda yarışırlar yani din konusunda, ibadetlerde, salih amellerde hep yarışırlar. Ve sabikun sabikun. Uleykel mukarrabun. İşte mukarrabun bunlardır diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Demek ki biz yani hayatımıza baktığımız zaman hayatımızda kimin adeti var, kimin örfü var, kimin kültürü var. Yani bunu bilmemiz lazım. Biz bunu tamam ha diye hurra diye yapıyoruz ama bunu bilmek lazım. Yani aklımızı kullanalım değerli kardeşlerim. Önümüzde Allahu Teala bize eğer yaşarsak, Rabbül Alemin nasip ederse o aya eğer girirsek elimizden geldiği kadar bunu değerlendirelim. Bu bizim için büyük bir fırsattır. Sonuçta bizler Allah'a, peygamberine, kitaplarına, ölüme, ahirete, kadere bunlara iman etmişleriz. Madem ki iman etmişiz, öyleyse bu nedir ki böyle ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz? Yani aslında Müslümansak Müslüman ölecekmiş gibi yaşanması lazımken ama tam tersi kafirler gibi sanki ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Ama halbuki ölüm de var. Yani onu da düşünmek lazım. Ölüm varmış gibi yaşamamız lazım. Ölüm yokmuş gibi tamam çalışacağız ama bir yandan da ölüm de varmış gibi de yaşantımızdan çıkarmayacağız. Çünkü ölüm var. Yani bunu biz biliyoruz. Madem ki ona göre yaşantımızı sürdürmemiz lazım değerli kardeşlerim.
Onun için önümüzdeki hafta bizim Noel'le hiçbir alakamız yok, ilişkimiz yok. O tamamıyla kafirlere, Hristiyanlara ait bir şeydir. Bizim örfümüzde, kültürümüzde böyle bir şey yoktur. Bizim örfümüzde, kültürümüzde, dinimizde olan üç aylar vardır ve bu üç aylarda birincisi Recep ayıdır, ikincisi Şaban ayıdır, üçüncüsü Ramazan ayıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hadislere baktığım zaman her Recep ayı geldiğinde bu duayı dilinden düşürmezmiş. Ne mi? Ya Rabbim, Recep'i, Şaban'ı hakkımızdan mübarek kıl, bizleri Ramazan'a kavuştur diye böyle sürekli bol bol dua eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ay geldiğinde daha fazla ibadet eder, daha fazla zikir eder, daha fazla yardımlaşır, daha fazla böyle yani salih amel konusunda ne varsa hepsini daha daha böyle fazla yapmaya çalışırmış. Onun için madem ki bizler de onun ümmetiyiz, onu kendimize örnek alalım ve elimizden geldiği kadar da bu Recep ayına varırsak inşallah, 3 aylara varırsak doya doya yaşamaya çalışalım. Bu da nasıl insanlar birbirine işte alışverişlerde böyle indirim günleri yapıyorsa, bu da Rabbimizin bizlere sunduğu bir rahmetidir. Gelin derdinizi anlatın, derdinize derman vereyim, hastanız varsa şifa vereyim, ihtiyacınız varsa ihtiyacınızı gidereyim, sıkıntılarınız varsa sıkıntılarınızı gidereyim. Ve bizlere böyle bir zaman dilimi, mübarek bir zaman dilimi vermiştir. Onun için elimizden geldiği kadar değerli kardeşlerim, bu ayı değerlendirelim ve Rabbimizin razı olduğu kulların arasına girelim inşallah. Allahu Teala bizleri hakkıyla yaşayıp hakkıyla iman eden kullarından eylesin ve bizleri ümmeti Muhammed'den eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salat.